Kış için şu şekilde kulübeler hazırlamıştık. Ama Kent Optimum sitesinde oturuyoruz. Burada kedileri galiba pek sevmiyorlar ve bazı kapanlar koymuşlar. Zaten anca buraya bize izin verdiler koymaya, çöplerin yanına kulübeleri. İlk başta sitenin yanına koymuştuk şuraya. İzin vermediler. Burada bir hayvan sevmezlik söz konusu. Jandarma gelip sağ olsunlar gereğini yaptılar. Kapanları kaldırdılar. Ama insanoğlunun bu sokaktaki canlarla alıp veremediği nedir ben bilmiyorum, anlamıyorum da. Bahçelerine dışkılıyormuş hayvanlar. O yüzden şikayetçi olmuşlar. İki tane tırmıkla atmak zor geldi büyük bahçelerinde, ipek yataklarında insanlara. Veya ne bileyim kapının önüne bir kap bir mama su koymak çok fazla geldi insanlara. İnsanlık fazla geldi herhalde insanlara. Bu gibi insanlara lütfen prim vermeyin, lütfen teşne olmayın. Çünkü gerçekten belediyeyi ararsınız. Ben Sarıyer Belediyesi'nde yaşıyorum. Belediyeyi aradığımda her sorunumu çözdüler sağ olsunlar. Bunun için biri olmanıza, bir şey olmanıza gerek yok. Sokaktaki canlar hepimizin. Lütfen koruyalım.